Merhaba arkadaşlar, Bim Market'e 18 Aralık Cuma günü hangi ürünler geliyor? Teker teker ve net bir şekilde anlatıyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fakir Sport Blender ve sürahisi 199 lira, 600 wattla çalışıyor. Kiwi yumurta pişirme makinesi geliyor. İlk defa geliyor Bim marketlere. Fiyatı 79 lira. Arnica Cyclone elektrikli süpürge geliyor arkadaşlar. 549 lira. Dijitsu'dan 50 inç uydu alıcılı smart televizyon geliyor. 2799 lira. Perilla'dan iki katlı büyük kurutmalık geliyor. 89 lira 90 kuruş. Casilda Home ütü masası geliyor arkadaşlar. 99 lira 90 kuruş. Yani 100 lira. Casilda Home petek kurutmalığı geliyor. 13 lira 90 kuruş. Fakir'den buharlı ütü geliyor arkadaşlar. 199 lira. Kumtel fanlı elektrikli ısıtıcı geliyor. 2000 wattla çalışıyor. 79 lira 90 kuruş. Kadın erkek mıknatıslı hasır kordonlu saatler geliyor arkadaşlar. Böyle analog olanları var. Fiyatı 32 lira 90 kuruş. Bir de arkadaşlar dijital olanları var. Onu da göstereyim size. Şöyle hasır kordonlu ama dijital saat 32 lira 90 kuruş. K-Smart'tan duvar tipi cam davlumbaz geliyor. 479 lira arkadaşlar. K-Smart'tan cam set üstü ocak geliyor. 389 lira. Kumtel'den mini fırın geliyor. 169 lira. Ekmek pişirme özelliği var. 1420 wattla çalışıyor. 2 yıl garantili 169 lira. Fakir Kahve Ekspres Türk kahvesi makinesi 535 wattla çalışıyor. 2 yıl garantili 279 liraya geliyor. Bonera Vita düdüklü tencere 6 litre, fiyatı 99 lira 90 kuruş, yani 100 lira arkadaşlar. Altın yaldızlı üçlü kase geliyor. Mavi renkli, ağız kenarları yaldızlı, fiyatı 24 lira 90 kuruş. Ahşap yer sofrası geliyor Mimilos'tan, fiyatı 59 lira 90 kuruş. Kiwi çay makinesi geliyor arkadaşlar. İkisi bir arada paketi 2200 wattla çalışıyor. 2 yıl garantili, fiyatı 149 lira. Chef's marka karnıyarık tenceresi 32 santim çapında, fiyatı 69 lira 90 kuruş. Chef's marka krep tavası 26 santim çapında 21 lira 90 kuruş. Borcam'dan tırtıklı kare tepsi geliyor arkadaşlar. 19 lira 90 kuruş. Paşabahçe kulplu yuvarlak tepsi geliyor arkadaşlar. 19 lira 90 kuruş.
Tereyağlı kahvaltılık geliyor. Plastik, dünya plastikten. Mavisi var, şeffafı var. Fiyatı 5 lira. Nature Love bambu tuzluk berlik geliyor arkadaşlar. İlk defa bu model geliyor yumurta şeklinde. Fiyatları 30 lira. Love marka Ayda çay seti geliyor. 12 parça. Fiyatı 22 lira 90 kuruş. Love marka ayaklı tatlı sunum kasesi geliyor. Üçlü paket 12 lira 90 kuruş. Love marka büyük kase geliyor. Fiyatı 9 lira 95 kuruş. Kağıt muffin kalıpları geliyor 12'li paket halinde 4 lira 50 kuruş. Chefs marka kek kalıbı geliyor arkadaşlar. Renkleri bu, fotoğraf bu. Fiyatı 19 lira 90 kuruş. Contalı dikdörtgen saklama kapları geliyor. Fiyatları 14 lira 90 kuruş. Rakle marka dekorlu meşrubat bardakları geliyor. Üzerlerinde mangolar, havuçlar, limonlar arkadaşlar, arılar var. Farklı farklı desenlerde geliyor. Fiyatları 7,5 lira. Melamin dikdörtgen tepsiler geliyor arkadaşlar. 17 lira 90 kuruş. Melamin kaşıklıklar geliyor. 6 lira 95 kuruş. Güpürlü runner seti geliyor. Üçlü paket. Bir tane uzun büyük var. İki tane kare var arkadaşlar. Toplam 3 tane. Fiyatları 24 lira 90 kuruş. Dantelli masa örtüsü geliyor. 150'ye 220 santim. Fiyatı 37 lira. Güpürlü çanta geliyor. 38'e 38 santim. Dantelli bir çanta. Fiyatı 9 lira 95 kuruş. Casilda Home'dan çift kişilik emboss kadife yorgan geliyor. 195'e 215 santim. Fiyatı da 129 lira. Şemsiyeler geliyor. Rengarenk şemsiyeler. Otomatik şemsiye bunlar. Fiyatları 29 lira 90 kuruş. Çocuklar için penyeler, yelekler geliyor arkadaşlar. Üzerinde ayıcık görseli var. Fiyatı 14 lira 90 kuruş. Kadınlar için çantalar geliyor arkadaşlar. 3 ayrı modeli var. Bir tanesinin yanında cüzdan da var arkadaşlar. Fiyatı 24 lira 90 kuruş. Çocuklar için pullu çantalar geliyor. Fiyatları 14 lira 90 kuruş. Çocuklar için uyku bandı geliyor. Değişik desenleri gelecek, figürleri gelecek. Bu geyikli olan fiyatı 5 lira. Çocuklar için toka seti geliyor arkadaşlar. Hello Kitty kutusunda ve içinde onlarca toka var. Fiyatı 13 lira 90 kuruş. Suluban eğlenceli bloklar geliyor arkadaşlar. Ev konseptli olanlar bunlar. Fiyatları 24 lira 90 kuruş.
Evet, dekor olarak süs limon ağacı geliyor. Fiyatı 10 lira. Çim saçlı oyuncak geliyor arkadaşlar. Tanesi 4 lira. Figürlü dekoratif yastıklar geliyor. Üzerinde emojiler var arkadaşlar. Gözlüklüsü var. Kalpli gözlüsü var. 35 santimetre daire şeklinde, fiyatları 13 lira. Nazlı Bebek. Daha önce arkadaşlar Minnoş Bebek ismiyle gelmişti. Aynı kutu, aynı görsel, Şimşek Oyuncak'tan Nazlı Bebek geliyor. İki tane ayrı kıyafet de var. Fiyatı 49 lira 90 kuruş. Kurbağa oyunu geliyor arkadaşlar. Üzerine basınca zıplayan kurbağalar, fiyatları 6 lira. Polo Smart'tan akıllı bileklik geliyor yeniden. Fiyatı 49 lira 90 kuruş. Koridor barfiksi geliyor. 49 lira 90 kuruş. Pilates ve yoga silindiri geliyor. Fiyatı 39 lira 90 kuruş. Pilates çemberi geliyor arkadaşlar. Bu sefer Dynamic marka olacak. 35 santimetre çapında. Fiyatı 25 lira. Yoga ve pilates matı geliyor arkadaşlar. Mavisi var, pembesi var. Fiyatı 29 lira 90 kuruş. Loop bant seti geliyor arkadaşlar. 3 bant bir arada. Sarısı var, yeşili var, mavisi var. Tek kutuyla geliyor bunlar. Fiyatı 12 lira 90 kuruş. Pilates bantı geliyor. Üçlü paket yine. Fiyatları 17 lira 90 kuruş. Dumbbell seti geliyor. 2x2 kilogram Dynamic marka. Fiyatı 29 lira 90 kuruş. Dynamic şınav barı geliyor. İkili paket 25 lira. Dynamic el egzersiz topu geliyor arkadaşlar. Turuncu renkli. Fiyatı 9 lira 95 kuruş. Dynamic marka 4 yönlü egzersiz seti 24 lira 90 kuruş. Dynamic marka egzersiz çekme kayışı 89 lira 90 kuruş. Çok fonksiyonlu jimnastik barı 44 lira 90 kuruş. Dizlik de geliyor arkadaşlar. 16 lira 90 kuruş. Void marka boks torbası geliyor. 49 lira 90 kuruş. Polo Smart'tan dijital baskül geliyor arkadaşlar. Üzerinde Good Morning yazıyor. Pembe renkli sarı bir güneş var bir de üzerinde. Fiyatı 39 lira 90 kuruş. Leton marka erkek kapüşonlu sweatshirt geliyor. 39 lira 90 kuruş. Ve yine Leton marka erkek eşofman takımı geliyor. 99 lira 90 kuruş.
Leyton marka erkek eşofman altları geliyor. Laciverti de var, siyahı da var. Tanesi 49 lira 90 kuruş. Kabin tipi el çantası geliyor. Siyahı var, laciverti var. Fiyatı 19 lira 90 kuruş. Leyton marka kadın erkek soft shell montlar 99 lira 90 kuruş. Kadın erkek ev terlikleri 19 lira 90 kuruş. Kız erkek çocuk süper soft pijama takımları 49 lira 90 kuruş. Kadın süper soft pijama takımı üzeri kar tanesi desenleri var, 69 lira 90 kuruş. Kadın kadife eşofman altı iki ayrı rengi var, 29 lira 90 kuruş. Polar battaniye 130'a 170 santimetre 19 lira 90 kuruş. Kadınlar için Well Soft pomponlu patikler 9 lira 95 kuruş. Erkek fermuarlı oduncu gömleği ilk defa geliyor arkadaşlar, 32 lira 50 kuruş. Kadın pantolon görünümlü termal taytlar geliyor yeniden, 24 lira 90 kuruş. Ve lüks simli seccade geliyor arkadaşlar, model bu, 39 lira 90 kuruş. Kadın simli bandanalar geliyor, 9 lira 95 kuruş. Efektli kadın panço geliyor arkadaşlar. Simli olacak, fiyatı 19 lira 90 kuruş. Kadınlar için, çocuklar için hayvan figürlü panduflar geliyor, 29 lira 90 kuruş. Erkek ve soft patikler geliyor, terlikler geliyor, 9 lira 95 kuruş. İşte bu ürünlerin hepsi BİM markete 18 Aralık Cuma günü geliyor arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Bu videoyu sizleri bilgilendirmek için çektim arkadaşlar. Bu kadar çok emek verdim. Lütfen videoya bir beğeni, bir de yorumlar kısmına en az iki kelimelik bir yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.